Evet arkadaşlar, bugün yine ev gezmesi turu yapacağız. Şimdi size çok güzel bir ev göstereceğim. Evet, bugün muhteşem bir ev gezeceğiz. Ev gezmesi turu yapacağız. Ev gezmesi turu ne demek bilmiyorum ama güzel bir şey. Güzel bir ev gezeceğiz. Villa gezeceğiz bugün. Bakalım mı içine? Hadi. Kocaman büyük bir bahçesi var, görüyorsunuz. Çeşitli meyve ağaçları var. Asma var, dut var, erik var, badem var. Ondan sonra var da var. Büyük bir bahçeye sahip. Evin çevresi bu şekilde. Arka tarafı. Evde güzel bir bahçe var. Şöyle kocaman bir bahçenin içinde görüyorsunuz. Hemen yolda yanında. Evin bir kış bahçesi var. İlk önce kış bahçesinden mi başlayalım acaba? Evin içine mi girelim? Evin içine girelim hadi. Kış, kış bahçesine sonra bakarız. Evin güzel bir verandası var. Görüyorsunuz. Güzel bir verandaya sahip. Şöyle. Burada bir bahçe koltuğu var. Ondan sonra sehpası var. Şurada bir ocak gibi böyle bir şey var. Burada bahçe keyfi yapabilirsiniz.
Burada aynı zamanda böyle endemik e, bitki türleri de var. Her şey var evde. Burası lavabo. Dışarıda mutfak da var. Hani içeri geç, elini yıka, bulaşık yıka, onu bunu yapamıyorsun, yapmıyorsun. Buradan hemen her şeyi hallediyorsun. Pratik, çok pratik. Şuraya bir tane de hamak kuruyorsun. Bitti. Bakın orada mandalina ağacı da var. Eve girmek, hemen girmeyelim. Bir çevresini dolanalım diyorum. Biliyorum siz de çok meraklanıyorsunuz. Nasıl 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 diye böyle güzel bir ev. Birazdan içinde göreceğiz. Şimdi böyle etrafını, bahçesini gezdireyim size. Bu, bunlar böğürtlen. Doğal. Bildiğin dalından koparıp yiyorsun. Şunlar, ha bak bunlar limon. Bu dut ama deli dut bu. Daha olmuyor yani, yapmıyor dut. Bunu aşılayacaksın. Bir bilgi de vermiş oldum size. Aşıladıktan sonra normal dut oluyor ve veriyor ve çok güzel oluyor. Bunlar dalından görüyorsunuz limon. Ya bahçesi dediğim gibi kocaman bir yer ve her şey var. Burası da ayrı bir bahçesi bölümü. Görüyorsunuz. Evin dıştan görünümü de bu şekilde. Doğanın içinde böyle bir villa. Evin içine girmeden önce bir dışarıdaki o misafir e, kulübesini göstereceğim size. Burasını hem misafir e, odası, evi olarak kullanabilir hem de kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Şimdi açalım bakalım sürpriz bizi neler bekliyor. Görüyorsunuz. Şimdi burası stüdyo daire. bir artı sıfır. Yatağı, her şeyi biliyorsunuz, görüyorsunuz. İçinde tuvalet de hemen orada. Şimdi içeri bir girelim ve neler varmış içeride onlara bakalım. Size odayı tanıtacağım şimdi. Görüyorsunuz. Bu tuvalet ve deliği. Hatta içindeki şeyi de görüyorsunuz. Neler olduğunu. Ha, her yerde manzara var ve çok e, doğal bir yer dedik. E, bu da gayet doğal yani, bakın. Tuvaletinizi yaparken doğayı seyredebiliyorsunuz. Şöyle.
Güzel yani. Esiyor da fildir fildir. Dediğim gibi burada misafir odası olarak, kış bahçesi olarak her türlü kullanılıyor. Burada zaten yatağı, battaniyesi, yastığı, her şeyi var. Kış bahçesi olarak ister kullan, ister misafir odası olarak kullan. Onu siz bilirsiniz artık. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şöyle. Tekrar. Artık eve girelim değil mi? Hadi eve. Hadi. Evin içine giriyoruz. Burada değişik bir kapı e, stili uygulamışlar. Gördüğünüz gibi. Üstünde de yağmur almasın diye özel bir e, veranda yapmışlar. Kapıyı açıyoruz diyeceğim ama zaten açık. Neyse. Şöyle içeri giriyoruz. Bakıyoruz. Burada bir artı bir bir villa. Ee, yer yer eskitmeler kullanılmış. Eski köy evi tarzı yapılmış. Görüyorsunuz zaten tavanını falan. Burada bir ocağımız var. Hem şömine hem de ocak olarak kullanılıyor. Ee, isterseniz soba da kullanabilirsiniz. Burayı yazın kapatıyorlar. Kışın açıyorlar ısınsın diye. Şurada bir penceremiz var. Orada bir kask var. Kask, evet, aslında e, bu ambiyansa, bu e, dekorasyona uymuş. Güzel bir e, detay olmuş. Burayı döndürdüğümde bir e, büfemiz, vitrinimiz ve konsolumuz var. Görüyorsunuz. Burada her şey böyle e, şey düşünülmüş. Minimal. Ondan sonra her şeyi hemen böyle eline atıp bulabilecek, yapılabilecek şey diye düşünülmüş. Görüyorsunuz. Burada şişelerimiz, kavanozlarımız, ondan sonra bardaklarımız, çanaklarımızı görüyorsunuz. Değişik bir dizayn, değişik bir dekorasyon. Yani iki bin evet yirmiye göre biraz geride kalmış bir şey ama bunu sevenler de var. Bu biraz country tarzı biraz. Ondan sonra e, biraz American e, şeyinden biraz daha uzak. Ama güzel. Burada bir tane bir açık tuvalet yapmışlar. Görüyorsunuz. Açık mutfakla açık tuvalet kullanmışlar. Herhalde açık mutfakları da biraz karıştırmışlar. Ama olsun. Güzel olmuş. Şurada da görüyorsunuz.
Hava yeri var. Hemen eliniz bakın, her şey doğal. Elinizi attınız mı burada hacet giderirken hemen orada incir e, koparıp alıp yiyebiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Kötü bir detay değil. Bunlar biraz kapısız köyden gelmiş. O yüzden kapı falan hiç kullanmıyorlar. Gördüğünüz gibi. Zaten evde de hiçbir kapı yok. E, eve bir ha- kapı hakim değil. Görüyorsunuz perdedir, kapıdır. Her şey ortada. Her şey tüm çıplaklığıyla ortada hatta. Şimdi isterseniz odamıza geçelim. Bakın. Burada da öyle. Burada da yatak odası. Görüyorsunuz. Evet, burada saygıdeğer büyüğümüz Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk. O her zaman zaten baş köşede, baş tacımız. Evet. Şimdi odayı inceleyelim tekrar. Ee, burada da aynı şekilde bir şömine var. Şömine zaten evin her yerinde var. Dışarıda da var, e, salonda da vardı, burada da vardı. Güzel bir detay, güzel bir uygulama. Isınmak için hem de evi çok güzel ısıtıyor. Güzel yani. Evet. Burada böyle bir konsol var. Burada bir yatak var. Görüyorsunuz. Burada bir penceremiz var. Dışarıya bakan. Şöyle. Şurada bir raf var. Kitaplıklar falan. Ondan sonra burada da bir tane penceremiz var. Doğayı seyrediyoruz. Hem de hava alıyoruz. Burada tavanlarda yine aynı şeyi kullanmışlar. Country tarzı. Ee, köy evi tarzı. Güzel olmuş. Bence hepsi birbirine uymuş. Burada bir penceremiz var. Hava alıyor. Güzel esiyor buradan. Yazın böyle fildir fildir hava gelir buradan. Evet. Bu e, sanırım laptop, televizyon sehpası. E, şu an tabii kullanılmadığı için bu durumda. Kusura bakmayın. Sandalyemiz var. Misafir falan geldi. Askılıklar var. Mesela doğal her şey dediğim gibi. Askılıklar var. Hani öyle dolap bilmem ne kullanılmamış hiç. Bu da güzel. Böyle asıyorsunuz elbisenizi, bitti. Bu şekilde. Evet. Artık ev turumuzu sonlandırıyoruz.
Bugün de harika bir villadaydık. Gördüğünüz gibi. Hepinizin dibi düştü. Farkındayım. Keşke benim olsa. Keşke benim olsa diyorsunuz. Olur inşallah. Herkesin olur. Artık evden çıkma vakti. Evet, bugün de harika bir villayla karşınızdaydık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve sizinle böyle videolar çekmeye devam edeceğiz. Şu harika villayı de şöyle görmek istedim. Şöyle göstereyim size. Buyurun. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları likelayın, beğenin. Şimdilik görüşmek üzere. İyi akşamlar.